Efendim merhabalar, on yedi Ağustos iki bin on bir bugün günlerden. Ama on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz çok zor, çok kritik bir gündü. Hepimiz için çok acı bir gündü aslına bakarsanız. Türkiye'nin sarsıldığı, reel olarak sarsıldığı bir gün, ekonomik olarak değil, resmen sarsıldığı bir gün. yedi nokta dört büyüklüğünde bir deprem sonrasında e, büyük bir yıkım. İşte bu yıkım esasen bizi üzdü, bizi çok sıktı. Biz de e, bu konuyla ilgili konuşacağız. Her yeni bina bir can simididir başlığını bugün değerlendireceğiz. Ayhan Güleryüz bizlerle birlikte, stüdyo konuğumuz Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı. Acaba betonlar sağlam olsaydı e, bu kadar yıkım olur muydu sorusunu sorarak başlayayım size.
Efendim, betonlar sağlam olsaydı bu kadar yıkım olmazdı. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ben İzmit Gölcük doğumluyum. Yani Gölcük depreminde yaşadım on iki sene önce. Orada gördüğümüzde sağlam yapılan binalar, kaliteli betonla dökülen binalar ayakta kaldı.
Hmm.
Ama maalesef elle yapılan binalar, bir de hazır beton bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde girişi yaptı Türkiye'ye. Yani daha doğrusu seksen sekiz senesinden önce yapılan elle dökülen binalar maalesef hasarlarını gördü ve yıkımlar oldu. Ve birçok da can kaybı.
Aslında on bir sene öncesinde vardı bizde bu iş.
Tabii yani şimdi hazır, haz, hazır beton yirmi üç sene oldu.
Bu işin teknolojisi bizde vardı değil mi? Hı hı.
Türkiye'ye girdi yirmi üç sene oldu. bin dokuz yüz seksen.
Yok, doksan dokuzdan on bir sene önceyi kastettim.
Evet evet tamam evet ben evet evet.
Yani bugünden on bir sene önce değil, doksan dokuzdan on bir sene önce vardı ama e, herhalde tenezzül etmiyordu insanlar.
Bir de şöyle, hazır betonda e, birliğin bir sloganı var. Birinci derece deprem bölgesinde C otuz kullanın diyoruz.
Hmm.
Yani otuz Newton, üç yüz kilo yük taşıyor santimetre karede. Bu şartnameye bunları da koydurtmaya çalıştık. Ama yapılan betonlar B S on dört on altı idi. yüz altmış veya B S yirmi iki yüz kilo yük taşıyandı.
Hmm.
Bunu gördük ki birinci derece deprem bölgesinde C otuz kullanmak lazım. Yani biz birlik olarak bunu slogan olarak elde ettik. Bunu İstanbul'da başarmış durumdayız. Yani şu an C otuzların çoğu geçti.
Öyle mi? Onu soracağım.
Hatta birçok marka projelerde otuz beşler, kırklar, bazı projelerde elliler, bazı projelerde C seksenler isteniyor. Ve bunu da buradaki hazır betoncularımız yapabilir hale geldi yani.
Hmm. Çok fiyat farkı var mı yani? Mesela C otuz, C seksen ya da işte diğerleri.
Şöyle C, C, C otuzda C otuz beş arasında fazla fiyat farkları yok.
Yani yaşamın bir fiyatı yoktur, ayrı mesele de.
Ama otuz beşten sonra kırk kırk beşe doğru bunların yapım teknolojileri değişiyor. İçinde kullanılan kimyasalları değişiyor.
Hmm.
Daha doğrusu betonun mekanizması değişiyor. Ama canın bir değeri de olmalı değil mi?
Tabii.
Yani yüksek şeyde onu kurtaracak şekilde olmalı. O yüzden diyoruz ki İstanbul'da C otuzun altında beton kullanmayın ve de Türkiye Hazır Beton Birliği'ne üye olan betoncudan beton alın. Bunu niye söylüyorum? Türkiye Hazır Beton Birliği'nin K G S dediğimiz denetim sistemi var. Yani Kalite Güvence Sistemi. Bu sistem herhangi bir bizim üyemize gidiyor habersiz K G S arabalarıyla.
Hmm.
Mikserin arkasına takılıyor. O mikserden numuneleri alıyor. Kırımını yapıyor. Tesise geliyor, üretim mekanizmasını istiyor, şeyini yapıyor ve yeterliyse belgeyi veriyor. Bakın bize üye olması için de K G S belgesine haiz olması lazım. Biz bunu çok iyi yapıyoruz, denetim işini. Aynı şekilde diğer kuruluşların da bu denetim işine girmesini istiyoruz. Yani denetlensin. Çünkü denetimsiz kaldığı zaman bu sektör kalitesiyle oynanabilir.
Diğer kuruluşlar derken?
E diğer kuruluşlar T S O olabilir. O da denetliyor veya e, yapı denetim firmaları oluyor.
Hmm.
Bunlar da daha bu şekilde aktif olarak olayın içine gireceklerdir ve giriyorlardır diye düşünüyorum.
Hazır beton üretenlerin hepsi Türkiye Hazır Beton Birliği'ne üye değil sonucunu mu çıkartalım buradan?
Şöyle bir rakam vereyim. Şu an bizim üye sayımız yetmiş yedi. Türkiye'de seksen milyon metreküp beton dökülüyor. Bizim üyelerimiz altmış milyon metreküpünü döküyor.
Çoğu sizde zaten yani.
Yani biz yüzde yetmişine ulaştık.
Tamam.
Biz kalan yüzde otuzunu da buradan davet ediyorum.
Hmm.
Birliğimize gelsinler, üye olsunlar. Çünkü biz birlik olarak eğitiyoruz da, yani üyelerimizi eğitiyoruz, gerekli donanımlarını sağlıyoruz. Bu konuda çalışan bir sekreteryamız ve ekiplerimiz var. Onlar da gelsinler, birlikten güç doğar ve hep birlikte kaliteli, güvenli, sağlam binalar yapalım.
Bu arada zaten biliyorlardır ama ben bir kez daha söyleyeyim buradan. Ayhan Bey aynı zamanda Nuh Beton'un da genel müdürüsünüz değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani e, bu işin pratiğinde, içinde olan bir isimsiniz. Ben şunu merak ediyorum. Tamam, sizden alsınlar yine, yani Türkiye Hazır Beton Birliği'nin üyelerinden, sizden derken illa Nuh Beton'u kastetmiyorum.
Evet, evet, üyelerimizden herhangi bir üyelerimiz.
Üyelerden herhangi birinden alsınlar ama e, diyelim ki sizin üyeniz değil, bu iş kötü niyete de açık diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet, açık.
Ama adam bana C otuz diye betonu satıp e, geçip gidiyor mu? Bu kadar basit mi bu iş? Bu işin bir denetimi, bir <laughs> kontrolü yok mu?
Şimdi yapı denetim firmaları denetliyor. Yani bizim dışımızda yapı denetim firmaları da numune alıyor ama bunlar sıkı denetimden geçmediği zaman beton içindeki çimento miktarlarıyla oynayabilirler.
Hmm. Hmm.
Çimentonun su çimento oranlarıyla o anki mukavemetleri sağlayabilirler. Ama betonun içinde durabilite, betonun zamana karşı dayanımı.
Onun için belli bir dozajların altına inmemesi lazım. Bakın size mukavemeti o an için sağlayabilir ama o atıyorum o beton için üç yüz kilo çimentosu koyması gerekiyorsa iki yüz yirmi kilo koyup da kimyasal katkılarla da mukavemetini sağladıysa bu tehlikedir. Nasıl bir tehlikedir?
Anladım.
Bu on sene mukavemeti artar ama on sene sonra mukavemet baş aşağı düşebilir. Yani beton eğer adam gibi yapılırsa ve fenni şartlarına uyarsa yıllar geçtikçe mukavemeti artmaya devam eden, zamanla mukavemetini yükselten bir materyaldir. Bunu unutmamak lazım.
Zamanla mukavemeti azalmıyor yani.
Yükseliyor. A- ama
Ha mesela biz eski bina diye korkuyoruz. Aslında iyi beton kullanıldıysa eski bina olması dezavantaj değil avantaj mı oluyor o zaman?
evet işte değil ama onda da şöyle. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinden önceki binalarda C otuzlara rastlanmıyor. İşte problem orada.
Ha.
Şimdi bizim dediğimiz birlik bu hazır beton teknolojisi geldikten sonraki binalarda.
Anladım.
Onun için bizim sloganlarımıza diyoruz ki her yeni bina bir can simitidir. Yani biz onu şöyle düşünüyoruz. Kaliteli bir müteahhit bizim Türkiye Hazır Beton Birliği'nden şeyini almış, e, betonunu almış. Birinci derece deprem şartnamesine uygun şartlarını sağlamış binaları kastediyorum. Bu binalar güvenlidir. Çünkü bina fenni şartına uygun yapıldığı zaman depremde güvenli yer binanın içidir. Yani kaçmanıza gerek yoktur.
Doğru. Ayhan Bey, yani burada marka vermiş gibi olmayalım ama mesela TOKİ, Kiptaş, Ağaoğlu, Dumankaya, D A P, işte Soyak vesaire, daha adını sayamadığımız çok bir kaliteli firma var bu arada, kimse alınmasın.
Hı.
Bu firmaların hepsi sizlerden mi gelip alıyorlar bunu?
Ben bu firmaları, saydığınız firmalara bir kere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bunların hepsi bilinçli ve güzel üretimler yapıyor.
Hı hı.
TOKİ'yi ele alalım. TOKİ son derece bilinçli ve güzel projeler yapmaya başladı. Tünel kalıp sistemleri, perde sistemleri. Zaten bunlar da onlara iş yapıyorlar. Ya TOKİ'ye iş yapıyor ya kendileri iş üretiyorlar.
Hı hı.
Şu an bu saydığınız firmaların hepsi kaliteli beton alıyor. Bize üye firmalardan beton alıyorlar ve kaliteli iş yapıyorlar. Yani bunlardan vatandaş korkmadan bina alabilir, gönül rahatlığıyla oturabilir, gözü kapalı.
Hiç sıkıntı yok diyorsunuz öyle mi?
Yok tabii, gayet iyi.
Peki mesela C otuz kullandı minimumda, C otuz beş, kırk, elli, seksen, yüz neyse onları da kullandılar. Bunların mesela C otuz minimum seviye tutarsak depreme dayanıklılığı nedir?
Şimdi şöyle, deprem birinci derece deprem bölgesinde C otuz olsun istiyoruz.
Hı hı.
Ha yirmi de kurtarabilir.
Hı hı.
Ama C otuz niye istiyoruz ki? Bunların yapım hataları olursa o onları karşılasın yani.
Anladım. Yani yine olabilir hata diyorsun.
C otuzdan aşağı yapmıyor. Ya hata olsa da C yirmi beşte kalsın icabında ama minimum C, ama C yirmi yaparsa hatası olsa on, yandı o zaman bina.
Anladım. C on beşe düşer, C ona düşer vesaire.
Onun için C otuzdan aşağı kullanmayın diye onun için. Bakın Avrupa'da
Ama yedi buçuk depremine mesela karşı dayanır.
dayanır. Dayanır.
Onu söyleyebilir miyiz?
Rahat bakın. sekizi de dayanır, yedi buçuğa da dayanır. Bakın tünel kalıp yapıldıysa, perde sistemiyle yapıldıysa, taşıyıcı sistem yani statik doğru çözüldüyse, materyal hazır beton da doğru kullanıldıysa depremden korkma.
Hmm. Doğru. Şimdi zaten genel hani slogan vardır ya, biz de söylemiş olalım, hani deprem öldürmez bina öldürür hikayesi. Bu doğru bir, bir e, sav aslında.
Bu doğru bir laf ama bu laf şöyle doğru. Kalitesiz yapıldığı zaman doğru.
Bakın bu on iki sene olan önceki depremden sonra çok bilinçlendi halkımız.
Hmm.
Şu an ben bir hazır beton alacaksam veya bir bina alacaksam şunu sormam lazım. Bina aldığınız zaman soruyorsunuz. Ne fayans kullandın, musluğu ne şey. Bence ne beton kullandınız?
Zık sormak lazım.
Sorun. Ne cins beton kullandınız? Kalitesi ne, derecesi ne? Müşteri buna bilinçlenmeli, bunu zorlamalı diyor.
Tabii işin iskeletinin ne kadar sağlam olduğuna bakmak lazım <laughs> aslında ama hani biz genelde dış görünüşe baktığımız için evde de bu böyle, yani içine bakıyorsunuz. Ben de öyle mesela mutfağına bakarım, banyosuna bakarım, ne kadar şık ah falan deyip alırım hep. Ama genel kanaat tabii sizin dediğiniz olmalı aslında. Burada da soru işareti şu. Bu, bir, bir söze mi inanacak insanlar? Yani mesela benim mesela tüketici olarak, ev alıcısı olarak bir test etme şansım var mı?
Var şöyle, binaların bitmiş binadan karot alınabilir.
Nasıl? Hmm.
Mesela çok kafanızda kuşku varsa karot aldırabilirsiniz. O karot binadan bir numune alınır, silindir şeyler, o kırılır. O betonun derecesini verir zaten.
Hmm.
Bu, ama bu karot olayında da fazla binada da delinsin istemiyoruz yani.
İşte onu diyorum. Yani onun dışında bir yöntemi yok mu bu işin?
Ama bunun şudur. Eğer, eğer o bina, o bina, o bina bir marka bir binasa, sağlam bir müteahhitse ve Türkiye Hazır Beton'dan Birliği'nden de beton aldıysa korkmayın. Çünkü bunun denetimleri yapılmıştır.
Zaten denetime gerek yok diyorsunuz.
Denetime gerek yok, yapılmıştır.
Fire verse bile yüzde beş, yüzde üç falan verir diyorsunuz.
Tabii çünkü onların, onların bakın şöyle, o üretimde hem beton santralı kendi numunesini alıyor, kendini denetliyor. Çünkü beton yirmi sekiz günde mukavemetini veriyor.
Hı hı.
Hep yirmi sekiz günlük mukavemete göre değerlendiriyor. Sen hata yaparsan, yirmi sekiz gün yanlış beton verirsen çok büyük yıkım olur o firma içinde. Ne yapar? O binaları tekrar yıkacak, tekrar yenilemez. O yüzden çok sıkı denetlemek zorundasınız betonu. Hem kendisi hem de dışarıdan denetlenmesi lazım. Bu yüzden K G S dediğimiz şeyi oluşturduk. Bu yarı özerktir, bağımsızdır.
Hı hı.
Gider denetimini yapar, hiç baskıya da gelmez. O bina üzerinde eğer şey varsa veya o firma üzerinde herhangi bir kusur varsa onun vizesini kaldırır yani.
Peki. Hazır mıyız şu sıralar depreme? Yani tabii bir yığın sıkıntılı bina var ama.
Depreme, depreme, depreme hazır mıyız derken depreme her zaman hazırlanmalıyız. Yani deprem gerçeğini unutmamalıyız. Bu yüzden devamlı binalarımızı yeni binalara doğru yenilemeliyiz. Bakın bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde Türkiye Hazır Beton Birliği kurulduğu zaman üye firmaları o sene bir buçuk milyon metreküp beton döktü. Yani yüzde beş, yüzde onuydu yani.
Hı hı.
Şimdi Türkiye Hazır Beton Birliği baş döndürücü bir hızla gelişimini sürdü. Yıllık tüketimde seksen milyona geldi. Yani kişi başı bir metreküplere geldi. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde biz kurulduk. bin dokuz yüz doksan bir senesinde Avrupa Hazır Beton Birliği'ne üye olduk, E M C O'ya.
O zaman biz Avrupa sonuncusuyduk bin dokuz yüz seksen sekizde.
Hı.
Son iki senedir Avrupa birincisiyiz.
Hazır betonda.
Yıllık tabii. Baş döndürücü bir gelişme. Yani bu büyük gelişme. Çünkü Türkiye'de seksen milyon metreküp beton dökülüyor. İspanya'da altmış, İtalya'da elli. Onlar ikinci, üçüncü. Biz azık uzak ara birinciyiz. Zaten seksen milyon metreküplere çıkınca da bunun teknolojisini geliştirir hale geldik. Beton teknolojisini geliştirir hale geldik. Beton santralları olsun, onları üreten yerli firmalar gelişti. Çok kaliteli santrallar üreten firmalar çıktı. Bizim tek dezavantajlarımız aldığımız mikser ve pompaları yurt dışından alıyoruz. Yani euro ile alıyoruz. Bir hazır beton pompası, kırk yedilik metrelik pompalar aracıyla birlikte beş yüz bin eurolara geliyor. Bakın bir beton pompasıyla ufak bir ölçekli yatırım bile yapılabilir. Biz Türkiye Hazır Beton Birliği'nde üye kuruluşunda hep şu eleştirilere maruz. Beton pahalı bir malzeme, pahalı. Hayır, beton bir pahalı malzeme değil. Bakın bir metreküp beton iki bin dört yüz kilo. iki bin dört yüz kilo mal bir metreküp geliyor. Kaça satılıyor İstanbul'da? seksen üç liraya, seksen lira. Bunun kilosu üç kuruşa geliyor. Yani üç kuruşa, üç nokta dört kuruşa geliyor kilosu. İnanın kilosu üç kuruşa veya üç nokta dört kuruşa gelen bir tek yapı malzemesi var. O da beton. Bakın beton
Yapı malzemesinin içindeki en ucuz şey diyorsunuz.
en ucuzu.
Doğru.
Çünkü niye? Bunu üretiyor santrallarda hazır betoncu. Miksere yüklüyor. Mikser trafiğe çıkıyor İstanbul'un zor koşullarında. Onu taşıyor. Santraldan çıktı. Müteahhite geldi. Müteahhitin binasında pompa, pompasını kurdu. Onu biz pompalıyoruz yukarıya. Bakın bir metreküp betonu üretip şantiyedeki kalıba yerleştirene kadar dört dört buçuk litre mazot yakıyoruz.
Şey soracağım, mesela üç kuruşa geliyor diyorsunuz ama mesela öbürünün kilosu kaça geliyor?
Kilosu üç kuruşa geliyor. üç kuruş.
Hazır beton almayayım da hadi buradan biraz fiyattan kazanayım demeye kalktım.
Ama şu an elle, elle döküm beton tamamen kalktı gibi.
Hayır, diyelim ki ya elle beton değil de hazır beton değil de işte başka türlü var mı bu işin bir yöntemi var mı?
Yok yani ya beton yapacaksın ya çelik yapacaksın ya da kompozit betonla çeliği birlikte kullanacaksın.
Hmm. Ha, beton kullanacaksam illa hazır beton mu kullanmam gerekiyor?
Evet, hazır beton kullanman lazım.
Yani bu kanunen böyle, öyle mi?
Kanunen böyle değil ama böyle kullanmakta fayda var. Şu an elle dökülen beton kalmadı.
Hmm.
Bu kalktı çünkü modası da geçti.
Ha.
Bir geçerliliği de kalmadı. Ben şu fiyat avantajında ben şöyle, ama siz buna şöyle fiyata pahalı diye takılmayın bakın.
Ha, yani bir fiyat avantajı mı sağlıyor ki insanlar ona kaçmaya çalışıyor diye merak ettim. Ta- takılmadım zaten.
Bir binadaki bir binadaki betonun maliyeti lüks konutta yüzde birdir. Orta ölçekli binalarda yüzde dörttür. Geçmez. Bunun hesabını yapalım. iki yüz metrekare bir daire almaya karar verdiniz.
Hı.
Metrekaresi beş bin lira dedi. Biraz lüks sınıfında diyelim. Bu iki yüz metrekareyi beş ile çarptığında ne etti? bir milyon T L.
bir milyon T L, evet.
bir milyon binaya vereceğim. Bu iki yüz metrekare binaya ne kadar beton gidiyor biliyor musun? seksen metreküp.
seksen metre.
seksen metreküp.
seksen metre, metreküpü ne kadardı?
sekiz, seksen ile çarpsan altmış dört, altı, altı milyon. Hadi K D V'si malzemesi yedi milyon. Ben bunu yuvarladım on milyon. bir milyon nerede? on milyon yüzde bir. Yüzde birin bile altında kaldı.
Ya on milyon değil, on bin lira.
on bin lira. bir milyon da on bin lira.
on bin. Yüzde birin bile altında kalıyor.
Yüzde birin bile altında yuvarladım.
Doğru.
Bu böyle. Bakın orta
O zaman niye bir milyona satıyorlar bize evleri?
o ayrı. O lokasyonuyla değişiyor. Yani müteahhitlerde pahalı arsalar, pahalı arsalar alıyor.
Toprak, toprak.
Bakın İstanbul için böyle.
Doğru, doğru, toprak.
Ama bir gidin başka İzmit'e gidin. Konut fiyatı başka. Düzce'ye gidin, konut fiyatı başka. Yani buradaki arz taleplerle, yani lokasyon, yani burada müteahhitleri suçlamıyorum. Aksine müteahhitlerin önü açılsın istiyorum. Müteahhitlerin çok e, şeylerle, ne derlerler, kağıtlarla, evrakla, izinlerle uğraştırıyorlar müteahhitleri. Müteahhitlerin önünü açmalıyız ki kaliteli binalar yapsınlar, kaliteli. Bunlar işlerini yaptıkça bizler de bunlara beton vereceğiz. Bizim de işimiz açılacak diye bakıyoruz.
Doğru. Ucuz arsa olacak, biz de ucuz ev alacağız.
Evet, beraber.
Mesela öyle öyle de bir tarafı.
O öyle de diyebilirsiniz.
Herkes kazan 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 olacak.
Kazanıyorlar, evet.
Ama şöyle bir tarafı var. Ben o soruyu özellikle ısrarla sorma nedenim de şuydu. Mesela on bin liraya iki yüz metrekareye mal ediyorsunuz. Hadi elle dökseniz de sekiz bin liraya mal edersiniz. Sonuç itibariyle öyle çok da büyük bir atla deve fark yoktur diye arasında diye düşünüyorum.
Yok, şu an zaten elle beton döken de kalmadı.
Örneğin diyorum yani.
Öyle de, evet, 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 evet.
Örneğin diyorum. Yani hazır betonunu alın daha iyi. En azından ne olduğunu biliyorsunuz.
Hazır, hazır, hazır beton, hazır beton materyal olarak, malzeme olarak pahalı bir malzeme değil ve ucuz malzeme.
O kadar.
Bir de unutmayın, demirle beton tabiatta kasla kemiğin çalıştığı gibi çalışıyor. Bu doğanın da bir mucizesi. Yani uzama ve kısalma katsayıları eşit.
Enteresan.
O yüzden betonarme binalar her zaman uygun çözüm üretiyor.
Çok güzel. Peki şimdi mesela ben şeyde takıldım. İstanbul'da bu işi açtık diyorsunuz.
Yani C otuz kullanımı yayınlar.
Anladım. Konusunda açtık.
Bu gelişmişle ilgili.
Anadolu'da
Anadolu'da C yirmi beşler ve C otuzlara doğru yolculuk var yani. Artıyor.
hmm.
Daha önceler C on dörtler vardı, on altılar. Bakın Avrupa'da C otuz beş ile başlıyor minimum beton. Beton da istesen yani kalitesiz C otuz beşi yolluyor.
Hmm. Halbuki bizden daha az deprem riski var belki.
Ama onlar işte gelişmişlikle ilgili, yani bu ekonomiyle ilgili biz de buna doğru yol alıyoruz zaten.
Hmm.
Bakın bazı projelerde diyorlar ki bize C seksen vereceksin diyor. Çünkü niye? Ben burada diyor kule yapacağım diyor. yüz elli metre, iki yüz metre, iki yüz elli metre yapacağım. Çok doğru çözümler var.
Hmm.
Ve şu an Türkiye'deki hazır betoncular bunu yapabilir hale geldi. Çok kaliteli binalar yapılıyor. Çok kaliteli hazır betonlar kullanılıyor. O yüzden diyorum ki binanın da bir servis ömrü var bakın. Yapılan dairenin ekonomik ömrü elli senedir.
Hmm.
elli sene sonra muhakkak yenilememiz lazım. Hem teknoloji değişmiş oluyor, şartnameler değişmiş oluyor.
Doğru.
O yüzden bin dokuz yüz seksen sekiz senesinden önce yapılan İstanbul'u ele alırsak bu binaların komple yenilenmesi lazım. Bakın acilen yenilenmesi lazım.
Acilen.
Hatta zaten bunu yapmaya başladı.
Malı satmak için mi söylüyorsunuz yoksa gerçekten yürekten böyle bir durum var?
Gerçekten, gerçekten yürekten söylüyorum. Çünkü niye? İstanbul birinci derece deprem bölgesinde bakın.
Yaptığınız her bina bir cam filakası gibi milleti kurtaracaktır yani. O yeni binalara geçen depremde hayatını kurtaracaktır. Şu an eski binalar var. E bir de şeyler yapıyorlar yani eski hasarlı binaları tamir. Ben ona inanmıyorum. Tamir işine inanmıyorum. Çünkü zaten bina eski. Ne kadar makyaj tutacak buna? Onun için bunları yıkalım, yeni binalar yapalım ve bunu da yaparken de yollarımızı da düşünelim, şehircilik modernizasyonunu da düşünelim. Bunu hep birlikte yaparak ve örnek projelerle yola çıkalım diyorum.
Ayhan Bey, sizi daha sık buraya alacağız inşallah. Çünkü şey, bunlar çok önemli bilgiler.
Ne oldu?
Niye önemli bilgiler? Hayati bilgiler çünkü. Bir kez daha söyleyelim, süremiz bitti. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz belki Türkiye için bir dönüm noktasıydı.
Doğru.
Modern tarihin büyük depremiydi çünkü Türkiye açısından bakıldığı zaman.
Evet efendim.
Bilincimizin açık olduğu bir dönemin depremiydi. Ee, inşallah bilincimiz açıkken bir an önce şu söylediğiniz kentsel dönüşümü de yaparız.
İnşallah.
Ee, siz hem sektör olarak büyürsünüz hem bizler daha güvenli binalarda yaşamaya başlarız. Herkesin de gönlü biraz daha ferah olur. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Ayhan Güleryüz bizlerle birlikteydi. Görüşmek üzere, hoşçakalın efendim.